Sudan'da katliam öyle bir boyuta ulaştı ki artık yerdeki kanlar uydulardan bile görünüyor. Şimdi şu iki görüntüye bakalım. İlki Ocak ayında çekilmiş. İşaretlediğimiz bölgede hiçbir şey yok. Sadece boş bir arazi. Ama dünkü uydu görüntüsünü incelediğimizde yerde yığılan onlarca ceset var ve kan olduğu düşünülen kırmızı lekeler açıkça görülüyor. İkinci görüntüde de benzer izler var. İki farklı noktada aynı kanlı renkler. Şuradaysa yolu kapatan araçlar dikkatimizi çekti. Burası Birleşik Arap Emirlikleri destekli hızlı destek kuvvetlerinin aylarca kuşatıp giriş çıkışları engellediği Faşir kenti. Kent artık tamamen onların elinde. Milisler şehre girer girmez sosyal medyaya dehşet verici görüntüler düştü. Siviller toplanıp çok yakın mesafeden vuruldu. Kaçmaya çalışanlar için bile kentin dışına tuzaklar kuruldu. Bölgeyi terk etmek isteyenler kurulan pusuyla öldürüldü. Hatta ev ev dolaşıp insan avı yapıldı. Bu görüntüleri yayınlamıyoruz çünkü izlemeye bile yürek dayanmıyor. Üstelik sadece siviller değil, masumların sesi olmaya çalışanlar da hedefte. Faşir'deki ihlalleri belgeleyen gazeteci Muammer İbrahim kaçırıldı. Bu manzara tanıdık geldi mi? İsrail dediğinizi duyar gibiyim. Milislerin eliyle bölgedeki insani durumun daha da kötüleşmesi bekleniyor.